Hak bunun neresinde? Hani, hani diyorsunuz ya hep, herkes hak ettiğini yaşar diye. Ben onun acılarına ortak oldum. O benim mutluluğumdan çaldı. Ben onun gözündeki yaş oldum. O benim hayallerimden aldı. Hak bunun neresinde? Ben onun en karanlık gecelerine umut. O benim hayatımdaki en büyük hüsran. Ben ona en zor zamanında destek olan. O benim düşmeme sebep. Söyle bana, söyle. Hak bunun neresinde? Sana destek olanı yıkmak mı hak sizde? Ben ona hiçbir zaman kıyamayan, o gözünü kırpmadan beni harcayan. Hak bunun neresinde? Ben onu görmediğimde perişan olan, o yokluğumu aldırmadan yaşayan, ben ona beklentisiz körü körüne koşan, o beni ilk fırsatta düşünmeden satan. Söyle, söyle bana, hak bunun neresinde? Sana kıyamayana bir güzel kıymak mı hak sizde? Ben o üzülünce,
Gule uyan sabahtır gule, yüreğimiz yanıktır. Gule uyan sabahtır gule, yüreğimiz yanıktır.
ben o üzülünce uyku nedir bilmeyen, en zor zamanlarımda bile rahat rahat rüyalara dalan, hak bunun neresinde? Ben onun için her şeyi şöyle bir tarafa bırakan, o bunu bildiği halde bir adım bile atamayan. Hak bunun neresinde? Söyle, hak bunun neresinde? Ben onun doğrusunda, yanlışında, yanında olan, o benim asla arkamda duramayan. Hak bunun neresinde? Destek olana vefasızlık mı hak sizde? Ben onun için kendimden bile geçen, o bunun asla farkına varmayan, varlığımda beni umursamayan, yokluğumla yanıp kavrulan, hak bunun neresinde sizce?
Ben bunca zaman onu bekleyen, o iş işten geçtiğinde beni dileyen, hak bunun neresinde söyle? Ben onu asla anlayamayacağı kadar seven, oysa o beni asla unutamayacağım kadar ele güne rezil eden. Hak bunun neresinde? Söyle.
Gule uyan sabahtır gule, yüreğimiz yanıktır. Gule uyan sabahtır gule, yüreğimiz yanıktır. Gule uyan sabahtır gule, yüreğimiz yanıktır. Gule uyan sabahtır gule, yüreğimiz yanıktır.
Hak bunun neresinde? Hani, hani diyorsunuz ya hep, herkes hak ettiğini yaşar diye. Ben onun acılarına ortak oldum. O benim mutluluğumdan çaldı. Ben onun gözündeki yaş oldum. O benim hayallerimden aldı. Hak bunun neresinde? Ben onun en karanlık gecelerine umut. O benim hayatımdaki en büyük hüsran. Ben ona en zor zamanında destek olan. O benim düşmeme sebep. Söyle bana, söyle. Hak bunun neresinde? Sana destek olanı yıkmak mı hak sizde? Ben ona hiçbir zaman kıyamayan, o gözünü kırpmadan beni harcayan. Hak bunun neresinde? Ben onu görmediğimde perişan olan, o yokluğumu aldırmadan yaşayan, ben ona beklentisiz